İnsanoğlu tarihin başından itibaren hız kesmeden gelişmeye devam etmektedir. Yapay dokulardan nanoteknolojiye, lazer ameliyatlarından uzay araçlarına, sanattan felsefi akımlara kadar insan beyni üretmeye ve geliştirmeye devam etmektedir. Bu listede insanlık tarihini derinden etkileyen 10 dönüm noktasını göreceksiniz. Mantık yürütme. İnsanın en büyük özelliklerinden biri de olaylar karşısında mantık yürütüp bilgi toplayabilmesidir. Mesela bir meyve yiyip hastalanınca onun zehirli olduğu mantığı ortaya çıkabiliyor ve bu bilgi saklanabiliyor. Eğer öyle olmasaydı o meyve her yendiğinde bir kişi hastalanıp ölebilirdi. Taş aletler. Özellikle maymunlar olmak üzere bazı hayvanların alet kullanabilme özelliği vardır. Fakat insanlar daha kompleksli aletler yapabilmektedir. Eskiden yapraklardan ve dallardan alet yapan insanlar, taşı yontmayı öğrendikten sonra daha sağlam aletler yapmaya başladı. Özellikle mızrak ucu ve baltalar gibi av aletleri insanların yaşamını oldukça kolaylaştırdı. Ateş. İnsanoğlu ateşi yakmayı başaran tek canlıdır. Ateş hem sıcaklık hem de konfor sağlamaktadır. Bunun yanı sıra artık insanlar yemeklerini pişirerek daha lezzetli ve daha sağlıklı bir şekilde yemeye başlamışlardır. Matematik. Matematik tarih boyunca yavaş gelişim gösterdi fakat teknolojinin gelişiminde çok önemli bir yer aldı. Tarımda ve hayvancılıkta insanlar sahip oldukları ürünün sayısını bilemiyorlardı. Daha komplike ve verimli bir ticaret anlayışı geldi ve ekonominin temelleri atıldı. Astronomi ve mühendislik dalları gelişti. Uygarlık. İnsanlar kendi başlarına yaşamaktansa kabileler halinde yaşamanın daha kolay olduğunu fark etmişlerdi. Herkes birbiriyle yardımlaşıyordu ve kabile içinde iş bölümü yapılıyordu. Ayrıca doğada yiyecek aramıyorlardı ve kendi sebzelerini ve meyvelerini yetiştiriyorlardı. Böylelikle uygarlık ilk adımını atmış oldu. Metal işleme. İnsanın ilk işlediği metal altındı. Çünkü yumuşak bir metaldi. Ateşin metali eritebildiği keşfedilince bakır ve kalay işlenmeye başlandı. Fakat yeterince sağlam aletler yapılamıyordu. Daha sonra ikisinin alaşımında tunç keşfedildi. Tunç daha sağlamdı. Demiri işlemek bayağı bir vakit alırdı. Çünkü erime noktası yüksek bir metaldi. Fakat hepsinden daha dayanıklıydı. Sonunda günümüzde yaygın olarak kullanılan çelik işlenmeye başlandı. İşlenmesi kolay, çok sağlam ve paslanmaya karşı dayanıklı. Tekerlek.
Yaklaşık 6000 yıl önce tekerlek dünyanın birçok yerinde kullanılmaya başlandı. Artık ulaşım daha kolay hale gelmişti fakat tekerleğin gidebileceği düzgün yollar yoktu ve bu sorun halledilmeye başlandı. Vagonlar, arabalar yapıldı. Ayrıca değirmenin temelleri atılmış oldu ve tarımda da gelişme yaşandı. Kağıt. Kağıdın bulunmasıyla beraber okuma yazma oranı ciddi bir ivmeyle yükselmeye başladı. Eskiden insanlar toprağa veya taşlara yazı yazarlardı. Fakat bunlar hiç pratik ve kalıcı olmazdı. Kağıtla beraber hem daha kalıcı yazılar oluştu, hem de bilginin paylaşılması çok kolaylaştı. Matbaa. Kağıttan sonra bilgi düzensiz bir şekilde de olsa yayılmaya başlamıştı. Matbaa ile beraber kitaplar oluşturuldu ve aynı bilginin daha düzenli ve daha çok kopyası yapılmaya başlandı. Eğitim hızla ilerledi ve artık çocuklar küçük yaşlarda kitaplardan bilgilere erişebiliyorlardı. Aşı. Aşı, insan vücuduna belli bir hastalığa karşı bağışıklık kazandırma işlemidir. İlk olarak 18. yüzyılda uygulanmaya başlanmışsa da insanlar tam olarak ne olduğunu anlamamış ve yaygınlaşmamıştır. Popülaritesini çiçek hastalığına karşı çözüm olarak kullanıldığında kazanmıştır. Eskiden yetişkinlerin %50'sini, çocukların ise %80'ini öldüren bir hastalıktı. Fakat şu an basit bir şekilde atlatılabilmektedir. Aşı şu an birçok hastalıkta kullanılır. Umarım hazırlamış olduğum video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.